50 kere uyardım. Bak buraya dikkat et ya.
Ama sonuncu da oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün şöyle bir şey yapıyoruz. Dün ben eşime hiç bilmediğim şekilde makyaj yaptım. Şimdi aynısını o da bana yapacak ama traş edecek. Tıraşla ilgili bir bilgisi yok. Daha önceden hiç yapmadı. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Kendimi tehlikeye atıyor muyum onu da bilmiyorum. Bakalım.
Emin ellerdesin kocacığım. Ben sana kıyamayayım.
Biraz da tedirgin ediyor bu beni. Bakalım göreceğiz.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bakın, mesela şu vatandaşın sakalı uzamış.
Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey anlatmıyorum ona göre. Kör atış gideceksin yani.
Köpüktür o zaman.
Şimdi 2 dakikada Allah Allah! Susuz sabunsuz bu iş hallolacak.
Sulayacak mıyım ben seni?
<laughs> Önce başımdan aşağı döküyorsun.
Ne?
Kendime geliyorum.
Çalkalanıyor mu?
Ayran mı?
Ama hani devam şey olur ya.
Çalkalamadım, içinde kalmasın.
Yani direkt yüzüne mi?
Çalkala bir. Tamam çalkalama, boş ver. <laughs>
Akıyor, bozuk bu.
Hayır, o içine su kalıyor ondan oluyor.
Fark etmez, bozuk bu.
Bir adet traş bıçağımız. Titre şimdi.
<laughs> Oynar bak.
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla traş oluyor.
Titre şimdi.
Yetiyor mu bu kadar? Kafama göre mi alayım?
Karışmıyor.
Karışma.
Bakınız. Su yok. Sabun yok. Gibi gibi cis marka krem. O da fabrikamızın hediyesidir, çok muhterem abilerim.
<laughs> Burnuma mı sokacağım?
Hayır, ağzına giriyor.
<laughs> Öyle olmaz. Balgamlı yap. Balgamlı çıkar. Videonun sonunda ne çıkacak bilmiyorum ama
Burayı kes.
sağ çıkar inşallah.
Burayı güzel.
Şu an tek temennim o. Bak bu sadece köpükle. Daha bıçağı eline almadı. Ağzını kapatmayı neydi? Neyse tamam. Ha.
Dursan. Ha.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Tamam, devam et bakalım.
Keseceğim herhalde ben şimdi, değil mi?
Burun deliklerini kapattığı için nefes alamıyorum şu an. Şu an ne haldeyim hiç bilmiyorum. Bakalım. Gidiyoruz bakalım. <laughs> İyice köpüğü içine sokuyor. <laughs> Ciğerlerime doğru.
Hayır, almaya çalışıyorum.
Tamam dokunma, bırak. <laughs> Onlar orada oldu.
Alayım. Aldı.
Ha, tamam. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Emin misin? <laughs>
Gerçekten çok yavaş yapacağım.
Tamam, çok dipten girme de. O farelerden girme.
Doğru yapacağım değil mi? Ben şimdi aşağı...
Bilmiyorum. Bir şey demiyorum, hadi bakalım.
Ay.
Lütfen saatlerinize bakınız. Yalnız 17 saniyede tamam bu iş.
Bir.
Acırsa söyle, tamam mı? İlk defa yapıyorum.
Parmaklarımı kesmiyor, kılları kesiyor. <laughs> Niye acısın ya? Ortalığı.
İkiye.
Kafam tutma nedir?
Üç. Aman be!
Böyle berbere gidersin.
Ama şey biliyorum.
Tas koyarlar ya kafana.
Senin şuradan çok acıyor değil mi? Onu biliyorum, onu söyleyeyim.
Evet.
<gasps> Ay kıyamam sana.
Hadi bakalım.
Dört. Beş. Altı. Şöyle yedi. Evet, bitiyor. Sekiz.
Yeter be!
Ay, ay. Lütfen sakin olunuz. Yeter be, yeter!
Normalde ben hızlı hızlı yapıyorum çünkü cildim hassas. Bir dakika dur, <laughs> bir şey anlatıyorum ya. Dozunu alamadım. Cildim hassas normalde. Hızlı hızlı yapıyorum ki bir kere bir seferde böyle acısın gitsin. Burada yavaş yavaş yapıyor böyle eziyet ede ede böyle. Devam et.
Ama olsun, alıyorum sonuçta, bu da bir şey.
<laughs>
Ya ben hızlı yapınca canın acır diye şey yapamıyorum.
Çok bastırıyorsun ya.
Ama sen
İki elinle bastır. O gelmez öyle.
de karar ver. Hem diyorsun çok narinsin, hem diyorsun çok bastırıyorsun.
Burada benim var biliyorsun değil mi? Farkında mısın?
Ne yapacağım orayı almıyor muyum?
Almıyor, orası uzayacak yani. Şimdi başım. Temizlemiyorsun ki hiç.
Ya temizleyeyim mi? Ne yapayım işte de.
Ha, tamam. O temizlemeyince kalıyor onlar orada içinde. Sonra kesmiyor. Ama iyi gidiyorsun. Hadi bakalım. Tahminimce. A, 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 en acıyan yerler. A, A, A. Ah. Bir şeyler dedim sana da içimde kaldı ama içimden diyorum. <laughs>
Ama bir şey burada yönlerin değişiyor. Yer mi değiştireceğim o zaman ben?
Evet. Şeye geç. Kapının öbür tarafına geç.
Ya hayır yani böyle mi olacak?
Orada ben vardım. Ne yaptın?
Duruyor. Bir şey yapmadım ona.
Duruyor mu? Emin misin? Yerinde mi? <laughs> Tamam.
Yerine yerine gel.
Dur lan. Sakat yerdesin. <laughs>
Dikkatliyim ben.
Ne yapıyorsun ya? Boğmaya mı çalışıyorsun? <laughs>
Gitmiyor.
Sen ne olsun istiyorsun?
Gitmiyor.
Tebrik ederim.
O beni ne yapıyorsun cidden ya? Çok kenarını.
Normal. Yukarıdan aşağı attı. Aferin. Yani rahmetli babam bile alırken böyle her tarafını keserdi. Her hafta. Şu an sen sıfır kazayla. Ne haldeyim şu an bilmiyorum ama saç baş dağılmıştır herhalde.
Saçını başını <laughs> şu an 200 metre traş ettim seni.
<laughs> Bitti mi?
Bir kere daha kökleyeceğim. Küçükleri kaldı. Onları da yapayım mı?
Tamam. Ya. Tamam.
Sakin olunuz. Yeter be yeter! Suratımı kan içinde bıraktın be! Telaş yok. Kesikler için harika kan ilacı satıyoruz. Puh! Getir bakayım nerede kardeşim?
Yürü ulan karakola eşşoğlu eşek seni!
Bastırırsan zorla kanar tabii. Yoldum yoldum yoldum.
Değil mi?
Gel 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 güzelim.
Değil mi?
Gel hiç acımayacak. Sıhhatler olsun. Evet kanamış.
Yani. Gör.
Koskoca suratında o da ben var. Ben yani. Ben yani.
5 kere dedim bana dikkat et diye. <laughs>
Tamam işte. Altıncı edemedim diye öyle oldu.
Evet.
Eserim.
Ya iyi yaptı bence.
Bence güzel yaptım. Allah için güzel yaptım ama bak. Kaymak gibi oldu. Olmadı mı? Oldu.
Oo, gayet güzel oldu. Tebrik ederim. Tek minik minik bir zayiat. O da zaten ben var orada.
Ben var. Ben ne yapayım? Benim varmış yani.
Yapacak bir şey yok. Gayet iyi. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Böyle bir video çektik. <laughs> Kendimi risk attım sizin için. Denedik. Bakalım beğenecek misiniz? Sadece izleyin ya. Öyle de beğenin, abone olun. Zaten beğen abone ol diyenleri de zaten yapmıyorsunuz.
Yani.
<laughs> Hiç önemli değil.
Aynen beğenseniz de beğenmeseniz de.
İzleyin, sallayın ya.
İzleyin. Mutlu olursanız böyle hani biraz tebessüm ederseniz ne mutlu bize.
Biz böyle evdeyiz. Evdeyiz, takılıyoruz. Siz de evde takılıyorsunuz.
Korona günlükleri.
Yani takılıyoruz, takıldığımız şeyleri çekiyoruz işte böyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay bay.
Bye bye.
Sonra diyeceğim sen burayı niye kestin ya? <laughs> 50 kere uyardım seni.
Ne?
Bak buraya dikkat et ya.
Ama sonuncu da oldu o. Gel. Gel.
Kanama yapıyorsun.
Kalmıyor.
Kanama geç.